Only real.
Alışverişimiz neredeyse bitti. Son olarak da kırtasiye malzemeleri için Kırtasiye Dünyası'nı ziyaret ediyoruz. Kırtasiye Dünyası'na gelen öğrenciler buralarda neler bulacak?
Kırtasiye Dünyası markası çok iddialı bir isim biliyorsunuz. Dolayısıyla öğrenciler için her şeyi barındırmak zorundayız. Burada A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını bulabilirler. Defterden kitaba, okulma ihtiyaçlarından hatta oyuncağa kadar her şey mağazalarımızda mevcut.
Peki buraya geldik ve alışveriş yaptık. Öğrenciler yeni eğitim dönemleri için alışveriş yaptılar. Sizce tahminen ortalama ne kadar çıkabilirler buradan?
Bu öğrencinin sınıfına göre değişmekle beraber 100 ila 300 lira arasında değişiklik gösterebilir. Tabii burada marka seçimleri, ürün seçimleri çok önemli. Hangi ürünü alacakları da çok önemli. Biz genel olarak marka ve ürün seçimi yaparken özellikle sloganımız çocuklarınızın sağlığını önemseyen ürünleri tercih edin. Aklınız onlarda kalmasın. Buna yönelik bir takım çeşitleri seçmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü biliyorsunuz çocuk yıl boyunca bunu elinde zaman zaman ağzına götürerek kullanıyor. Dolayısıyla sağlıklı ürünleri tercih etmeleri özellikle bizim önerdiğimiz bir durum.
Siz zaten ona göre galiba burada ürünlerinizi tercih ediyorsunuz ve ona göre burada ürünler var. Ama biraz tabii onlar diğer ürünlere göre biraz daha pahalı. Ama kesinlikle velilerin bunları tercih etmesi gerekiyor.
Doğru, biz yaklaşık 5 yıldır kendi çabalarımızla doğru ürünleri seçmeye gayret gösteriyoruz ama bu sene devletin de bu yönde çok ciddi çalışmaları oldu. Özellikle gümrük tarafında ithal ürünlere gelen bir takım sınırlandırmalar, sağlık tarafından yapılan denetimler, hatta mağazaların da denetlenmeye başlamış olması sektörde biraz daha kaliteyi yukarı doğru taşımaya başladı. Bu bizi memnun ediyor açıkçası.
Peki biraz daha detaya inmek gerekirse buraya geldiğimizde defter, kalem, kitap, çanta bulabiliyoruz. Bunların hepsi burada var. Zaten burası çok büyük. Gerçekten bir kırtasiye dünyası. Başka neler buluyoruz burada?
Burası 3600 metrekare. Burada dediğiniz gibi bütün kırtasiye okul ürünleri mevcut. Bunun yanında sanatsal malzemeler satıyoruz. Özellikle profesyonellere de hitap eden sanatsal malzemeler var. Ofis malzemeleri satıyoruz. Lüks kalem gruplarımız var. Copy Center servisi veriyoruz burada. Çok detaylı olarak tüm kırtasiye malzemeleriyle ilgili aranan her şeyi bulabilmek mümkün. Türkiye'nin en büyük kırtasiye dünyası mağazası da burası zaten 3600 metrekare olarak.
Bütün kırtasiye ürünleri ortalama olarak fiyatları ne kadardan başlayıp ne kadara kadar devam ediyor?
Bizim çok küçük de ürünlerimiz var biliyorsunuz. Pahada da çok küçük ürünlerimiz var. 50 kuruşlardan 20 kuruşlardan başlıyor. 50 lira, 100 lira, 200 liraya varan çanta, özellikle çanta gruplarına kadar devam ediyor. Tabi burada skala çok geniş, ürün çeşidi çok fazla. Yaklaşık 100 bin çeşit ürün satıyoruz burada, öyle düşünün. Dolayısıyla fiyat aralığı da çok çok geniş. Tabi şimdi biraz daha erken okula başlanacak. Dolayısıyla hani pazarın biraz daha büyümesi gündemde. Özellikle okul öncesi, anaokulu ve okul öncesi grup için bir şey artışı bekliyoruz. Satış artışı, ciro artışı bekliyoruz. O ürünlerde de ciddi bir talep şu anda var.
Peki buraya gelen öğrenciler en çok hangi ürünleri tercih ediyorlar?
Vallahi öğrenciyi bırakırsanız aslında daha çok renkli ürünleri tercih ediyorlar biliyorsunuz. Lisanslı ürünleri tercih ediyorlar. Ama genelde okullar alınması gereken ürünlerin listelerini yayınlıyorlar. Neler alınması gerektiği konusunda öğrencileri yönlendiriyorlar. Öğrenciler de bunun içine sadık kalmaya gayret gösteriyor mümkün mertebe. Bu yıl fiyatlarla ilgili de çok fazla artış olmadı. Geçen seneye baktığınız zaman yaklaşık %10-15 aralığında bir artış oldu ki hani ham madde fiyatlarındaki artışlara baktığınız zaman gayet normal bir artış gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu sene hepimiz için güzel geçecek gibi düşünüyorum. Hem tüketici açısından hem de bizler açısından daha pozitif bir yıl olacak gibi gözüküyor.
Kırtasiye alışverişi aslında okul alışverişine baktığı zaman büyük bir kısmını kapsıyor. Hem maddi hem manevi olarak birçok büyük kısmı kapsıyor. Peki siz bu gelen öğrencilerinize ya da velilere özel bir indirim ya da bir ödeme kolaylığı sağlıyor musunuz?
Biz sezon için Eylül ayında bir taksit kampanyası başlattık. 6 taksit yapıyoruz. Aynı zamanda çeşitli hediyeler veriyoruz.
Buraya gelen zaten öğrenciler ve veliler hani buradan bütün kırtasiye ürünlerini alıp gidebilirler. Başka yere gitmelerine ya da yorulmalarına gerek yok. Peki kırtasiye dünyasını nerelerde buluyoruz?
Kırtasiye Dünyası, evet dediğiniz gibi bütün ürünleri bulabilmelerine yardımcı olacaktır. Başka bir yere gitmelerine gerek yok. Şu anda 4 tane mağazamız var. Burada Esenyurt'ta E5 Karayolu üzerinde en büyük mağazamız. Avcılar'ın içinde bir mağazamız var. Ataşehir'de bir mağazamız var. Bir de Çorlu Tekirdağ'da bir mağazamız var ama çok yeni, daha bu hafta açtık. Kırtasiyedunyası.com tüm Türkiye'ye hizmet verecek. Dolayısıyla vakti olmayan, gelemeyecek olan müşterilerimiz için de kırtasiyedunyası.com'da tüm ürünleri bulabilmeleri mümkün. Oradan alışverişlerini gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde yapabilirler.
Maalesef bir Artı Adres'in daha sonuna geldik. Artı Adres olarak tüm öğrencilere yeni eğitim yılında başarılar diliyoruz. Haftaya yepyeni bir programla görüşünceye kadar hoşça kalın.